Aşağıda Piri Reis'in 1513 yılında çizdiği harita gösterilmiş, verilmiştir. Buna göre Piri Reis aşağıdakilerden hangisini bu haritasında göstermemiştir? Kıbrıs, Girit, Sicilya Adaları, Kıbrıs, Girit, Sicilya Adaları, İspanya ve Cebeli Tarık Boğazı, İspanya ve Cebeli Tarık Boğazı, İspanya, Cebeli Tarık Boğazı, İngiltere, İrlanda Yarımadaları, Adaları, İngiltere ve İrlanda Adaları, Kırım Yarımadası ve Kerç Boğazı, Kırım Yarımadası ve Kerç Boğazı, Hindistan'ın batı kıyıları ve Umman Denizi. Hindistan nerede kalıyor arkadaşlar? Bu çizime göre ta buralarda kalmış olması lazım. Dolayısıyla Hindistan bu haritada yok. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneği. Aşağıdaki haritada Avrupa kıtası ve Türkiye ile yakın çevresini gösteren bir fizik haritası ve harita verilmiştir. Buna göre yargılardan hangisine ulaşılabilir? Türkiye Almanya'dan daha yüksek ve dağlıktır. Almanya, evet arkadaşlar, Almanya ve Türkiye daha yüksek ve dağlıktır. Evet, buna ulaşabilir miyiz? Buna ulaşabiliriz arkadaşlar. Bu doğrudur. İskandinav Yarımadası'nın batısı doğusuna göre daha dağlıktır. İskandinavya Yarımadası batısı doğusuna göre daha dağlıktır. Buna da ulaşabiliriz arkadaşlar. Avrupa ve Asya kıtaları Ural Dağları ile ayrılmıştır. Evet, Ural Dağları ile Asya Avrupa kıtaları arkadaşlar ayrılmıştır. Buna da ulaşabiliriz. Ural Dağları burası oluyor. İspanya'nın kıyı kesimleriyle iç kesimlerine göre daha yüksektedir. İspanya'nın kıyı kesimleri iç kesimlerine göre daha yüksek değildir. Daha alçaktır. İç kesimler daha yüksek olduğu gözüküyor harita üzerinde. O halde hangisi doğru arkadaşlar? 1, 2 ve 3 numaralı cümlelerimizi doğru olarak işaretleyebiliriz. Doğru cevabımız D seçeneği. Silindirik projeksiyonda yer kürenin bir silindir içinde olduğu düşünülür. Yer kürenin silindir temas eden kısımlarının gerçeğine daha yakın çizili şekilde iz düşümü alanı alınabilirken kutuplara yaklaştıkça silindire temas noktasına uzaklaştığı için yerine gerçeğine uygun olarak haritaya aktarılamaz. Buna göre aşağıdaki ülkelerin hangisinde böyle bir projeksiyonda çizilmesi haritadaki hataların fazla olacağını gösterir? O halde biz kutuplara daha yakın bir yer aramamız gerekir. Endonezya ekvator, Kenya ekvator, Brezilya ekvator çevresi, Hawaii Adaları ekvator çevresi ama Grönland arkadaşlar kutuplara yakın olacağı için hata payının en fazla olduğu yer olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Buna göre bu alanların fiziki koşulları ve eğim durumları göz önüne alınırsa hangilerinde izohips eğrilerinin daha sık aralıklarla geçmesi beklenilir? Daha sık aralıklarla geçmesi beklenecek. Yani yüksek olacak arkadaşlar ve eğim dağlık bir bölge olacak. O halde Biz bunlara göre baktığımız zaman 1 numaralı bölgenin daha dağlık ve yüksek ve engebeli olduğunu, 4 numaralı bölgenin Muğla ve çevresinin arkadaşlar dağlık ve engebeli ve yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Diğerleri daha alçak ve düzlük alanlardır. Yani Urfa, Adana kıyıları, Çukurova, bakın Ergene, Trakya. Buralar arkadaşlar daha düz yerlerdir. Şuralar şöyle alalım. Düz yerler. Burası ise eğimli ve yüksek yerlerdir. Eğimli ve yüksek yerlerdir. O halde doğru cevabımız arkadaşlar B seçeneğidir. Aşağıda İber Yarımadası'nın İspanya Portekiz kabartma haritası verilmiştir. Yarımadanın iki tarafında açık maviden koyu maviye doğru kademeli olarak verilen renklerde farklı derinlikler gösterilmiştir. Buna göre yargılardan hangisine ulaşılamaz? Portekiz İspanya'ya göre daha alçak alanlardan oluşmuştur. Evet, ulaşılabilir. Bakın arkadaşlar. İspanya'daki akarsu kuzey ve güney yönünde akış göstermektedir arkadaşlar. Kuzey güney yönünde akış gösterme. Bu akarsu değil arkadaşlar, sınır. Dolayısıyla biz bunu söyleyemeyiz. Bu yanlış. İspanya ve Fransa arasında dağlık alanlar vardır. İspanya ve Fransa arasında dağlık alanlar vardır. Doğrudur. İber Yarımadası'nın batısındaki su kütleleri doğusundakilere göre daha sığdır. Batısındaki kütleler doğusundakilere göre daha sığ değil, daha derindir arkadaşlar bakacak olursanız. O halde bu da yanlış olmuş olur. Bizden arkadaşlar yanlışları istediğine göre o halde 2 ve 4 numaralı cümlelerimizi işaretleyebiliriz. Yani B seçeneğinde doğru olarak. Aşağıda 5 farklı çizgi ölçek verilmiştir. Buna göre aşağıdaki dünya haritası bu ölçeklerden hangisi kullanarak çizilmiş olabilir? Evet. Arkadaşlar hangisi? Dünya haritası çok küçük arkadaşlar. Yani çok büyük ve küçük bir ölçekli haritayla çizilmiştir. Şöyle yapabiliriz bakın. 1 bölü 15, 1, 2, 3 arkadaşlar. Bunu 4, 5. 1 bölü bu ne yapıyor? 1,5 milyon yapmış oluyor. Bu ise bakın çok küçük olması gerekir arkadaşlar. Yani çok küçük ölçekli bir harita. Bakın E seçeneğinde baktığımız zaman 1 bölü 3 şöyle 300, 3000, 1, 2, 3, 4, 5 yani 30 milyon kilo, 30 milyon bir ölçek olur ki çok küçük bir ölçektir ve bu kadar dünyayı genel gösteren küçük ölçekli olarak ancak 5 diyebiliriz. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktır diyebiliriz arkadaşlar.
Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkte gösterilmiştir. Buna göre hangi numaralı bölgede dağcılık, tırmanma sporu için uygun alanlar daha azdır diyor arkadaşlar. Yani düz bir alanlar daha azdır. Trakya düz bir alandır. Burada dağcılık sporu çok yapılamaz. Yaylaların az olduğu yerdir arkadaşlar aynı zamanda. Dolayısıyla A seçeneği işaretlememiz mümkün. İşaretleyebiliriz. Ama diğerlerine de bakalım. 4 numaralı bölge dağlık bir bölge. Karadeniz dağları var şurada arkadaşlar. 5 numaralı bölge arkadaşlar. Evet, burası da Hakkari ve çevresi dağlık bir bölge. 3 numaralı bölge arkadaşlar, burada bizim volkanik dağlarımız aynı zamanda Torosların uzantısı da var. Ve 2 numaralı bölge arkadaşlar Toroslar, Orta Torosların olduğu yer. Dolayısıyla A seçeneğimiz düz düze yakın, yükseltinin az olduğu bir yerdir. Dolayısıyla dağcılığın yapılamayacağı yerdir diyebiliriz. Aşağıdaki haritada başlangıç meridyeninin ve ekvatorun geçtiği yerler renkli çizgilerle gösterilmiştir. Evet. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? A, B noktalarının A noktasından B noktasına gitmek için kuzeybatıya doğru gidilmelidir. A noktasından B noktasına gitmek için arkadaşlar kuzeybatı, kuzeybatıya doğru gitmesi. Bu yanlış arkadaşlar. Güneydoğuya doğru gitmesi gerekir. Bu yanlış olan cevabımız. C ve D noktalarının bulunduğu yerlerin ekvator uzaklıkları aynıdır. C ve D. Evet. 60 derece kuzey, 60 derece güney. Ekvatora uzaklıkları arkadaşlar hemen şöyle yapabiliriz. 60 çarpı 111 ikisi de aynı olacak. 6660 kilometre doğrudur. Buna doğru diyebiliriz. Hemen şöyle bir daire içine alalım. X ve Y noktalarının başlangıç meridyenine uzaklığı eşittir. X ve Y noktalarının başlangıç, bakın 25 kuzeyde Y, X de 25 güneyde. Bunun arkadaşlar derecelere bakalım. 1, 2, evet aynı. Dolayısıyla başlangıç meridyeni uzaklıkları eşittir. Bu da doğrudur. Neden? Çünkü her ikisinde de arkadaşlar aynı enlem ve aynı boylam farklı yarım küreler fark etmeyecektir. Dolayısıyla aynı olacaktır diyebiliriz. Bunu da hemen şöyle bir daire içerisine alalım. Bu da doğru cevabımızdır. Türkiye'den ekvator ile başlangıç meridyeninin kesiştiği noktaya gitmek için güneybatı yönünde hareket edilmelidir. Türkiye'den ekvatorla başlangıç meridyeninin, evet, ekvatorla başlangıç meridyeninin kesiştiği noktaya hareket etmek için güneybatıya doğru gitmek gerekir. Evet, bu da bir doğru bir yön olmuş olur. Dolayısıyla arkadaşlar 2, 3 ve 4'ü bir doğru cevap olarak kabul edebiliriz. Doğru cevabımız E.